Yüzde yirmi beşten fazla, on milyonluk İstanbul'da yüzde yirmi sekizin üstünde, D Y P yüzde on dört. Daha bir buçuk sene evvel işte Türkiye böyleydi. Daha o zaman Refah Partisi en büyük partiydi. Peki şimdi ne oldu? Şimdi oho, köprülerin altından çok sular aktı. Şimdi seller hepsi Refah Partisi'nde toplandı. Bak, rakamla konuşuyor. Aralık doksan üçte Refah Partisi'ne kaydını yaptıran üye adedi yüz elli yedi bin. Ocak doksan dörtte kaydını yaptıran iki yüz bin. Şimdi Şubat'ta iki yüz elli bin olacak inşallah. Refah Partisi'nin üye adedi hızla üç milyona geçti. Bu ne demek? Bunun manasını biz çok iyi biliriz. yirmi beş senelik deneyimimiz var çok şükür. Refah Partisi Milli Görüş olarak biz bugüne kadar hangi seçime ne kadarlık kayıtlı üyeyle gittiysek en aşağı altı misli oy aldık. Bak doksan bir seçimlerine sekiz bin üyeyle gitmiştik, beş milyona yakın oy aldık. Şimdi doksan dört seçimine üç milyon üyeyle gideceğiz Allah'ın izniyle. on beş milyon oy alacağız ve böylece kahir bir çoğunlukla meclise geleceğiz. dört sene sonra yirmi beş milyon oy alacağız. Bu millet aslına dönüyor. Bu milleti kimse batı uşağı yapamaz. İşte yaşadığımız büyük gerçek bu. Muhterem Erzincanlı kardeşlerim, neden Refah Partisi en büyük parti oldu? Bunu açıklamak için ayrıca konuşma lüzum var. Bak elli yıl bu taklitçilerin elinde kaldı Türkiye, nasıl perişan oldu görmüyor muyum? elli yıl ülkelerin hayatında uzun bir zaman. Almanya otuz senede sanayileşti. Japonya otuz senede kuruldu. elli yıl bunlar ne yaptılar? İşte her şey ortada. Sözü uzatmayayım, iki tane rakam vereyim yeter. Nüfusumuz ne kadar? altmış milyon. Çalışma çağında insanımız ne kadar? yirmi iki milyon. Bu yirmi iki milyon insan iş bulmuş çalışıyor, karnı doyuyor, ne gezer? Bugün şu Türkiye'de on bir milyon işsiz var. on bir milyon. beş milyonu kahvehanelerde çürüyor, altı milyonu köyde gizli işsiz oturuyor. Allah kimseyi işsiz bırakmasın. Bunu söyleyip geçmek kolay. Evlatlarıyla sofraya oturuyor, onlara yiyecek getiremiyor, kalbi kan aldı. Çocuğa esvap lazım, alamaz. Parası yok, iş istiyor, yok. Öbür çocuğa ayakkabı alınacak bayram geliyor, alamıyor, ağlıyor, gözyaşı döküyor. Kim? on bir milyon aile.
Geriye kalan iş bulmuş on bir milyon insanın karnı doyup, onların da beş buçuk milyonu aç. Çünkü asgari ücret kadar para alıyor. Bu taklitçilerin asgari ücreti ne kadar? Brüt iki buçuk milyon. Bu zalimler ondan da vergi kesiyor. Bir buçuk milyon net. Bir buçuk milyon netleri beş para etmez. Üç çocuklu bir aile bunlar nasıl geçinecek? Asgari ücret alan bir esnaf, memur, köylü, işçi çocuğuna bugün zeytin yediremez. Çünkü zeytinin kilosu doksan bin. Kuru fasulye yediremez otuz binden. Ne yapıyor? Yarım simit, yarım bardak çay yaşam mücadelesi veriyor. Kim? Beş buçuk milyon aile. Peki ya Bağkur emeklisi? Peki ya işçi emeklisi, memur? yedi yüz bin lira veriyor emekliye. yedi yüz bin lira. Ailesi var, torunu var. kırk sene hizmet etmiş. Şimdi açlığa mahkum. Bunların insana bakışları bu. O yedi yüz bin lira almak için de banka kapısında kuyrukta beklerken ölüyor. İşte elli sene sonra taklitçiler ülkeyi bu hale getirdi. Bak işte Erzincan'ımız. Şu Erzincan, Allah birlik düzenlik versin. Kaç defa zelzele geçirmiş. İki sene evvel geçen zelzelelerin yarasının çoktan sarılması lazımdır. Halbuki gördüğümüz gibi daha yıkılan evlerin yerine yenileri içine girilecek gibi yapılmadı. Evler yapmışlar, hepsi göz boyama, içerisine girmek için vatandaş tekrar elli altmış milyon masraf etmesi lazım. Kırık, dökük, Erzincan'la yaptıkları iş bu. Burada sadece Erzincan'ın içinde bin beş yüzden fazla iş yeri çeşitli derecelerde hasara uğramış. Bunların hiçbirine iki seneden beri el atmadı. Erzincan'ın esnafı kan ağlıyor. İşte bunların elinde Türkiye bu hale geldi. Bunlar elli sene evvel ne dediler? Dininizi bırakacaksınız. Bizim arkamızdan geleceksiniz. Ne olacak? Sizi zengin edeceğiz. E elli sene sonra bu millet sabırla bekledi, ne görüyor? Ortada ne din kalmış, ne dünya. Açlık, işsizlik, fakirlik, göz yaşı, kan, terör. İşte elli yıl sonra yaptıkları bu. Bundan dolayı bu millet bunları bitirdi. Öbür taraftan yetmiş milyar dolar dış borç yaptı. Kime ödeyecek bu borcu? Erzincanlı kardeşimize. Bak ne demek yetmiş milyar dolar? Bir dakika beni can kulağından dinle. Şimdi ödeyecek olsan dolar başına yirmi bin liradan ödeyecek.
Ama yirmi bin lirayı bulup ödeyemediğin için sırtında duruyor. Bir sene sonra ödesen dolar başına kırk bin lira ödeyecek. Yani bu borç yetmiş milyar dolar senin sırtında durduğu zaman bir yıl durduğu için senin sırtına saplanmış bıçak, borcu ödemiyorsun. Senede yirmi bin lira ilave yük getiriyor. yetmiş milyar dolar da bu bir katrilyon dört yüz trilyon yapar. Ne bu? Borç. Borcun yükü. O da ne? Katrilyon. Ne demek katrilyon? Şu treni düşün. Trenin tekerleğe kadar sıfır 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 on beş tane sıfır var. Yazsan kolun yorulur. Katrilyon demek bin kere milyon kere milyon. Ne bu? Bu taklitçi faizcilerin sırtımıza koyduğu senelik ilave yük. E bu kadar mı? Hayır. Bütün bütçelerinde dört yüz trilyon açık var. Bu borcun faizi var beş yüz trilyon. Fabrikaları faize boğmuş, kitlerin açığı iki yüz elli trilyon. Açık, açık, açık. Bunların kapalı bir yeri kalmadı. Bir sene ayakta durmak için iki trilyon para lazım. Şimdi bu kadıncağız çıkmış ne diyor? O elinde yarım simit bulunan çocuğun elindeki simidi de alacağım, götürüp gavurlara faiz diye ödeyeceğim. İşte halleri bu. Bittiler. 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 Şimdi bak Erzincanlı kardeşlerim. Hukuk, hukukta bir kaide vardır. En kuvvetli delil hasmın delilidir, şehadetidir. Bakınız bu felaketlerden dolayı milletimiz şimdi Refah Partisi'ni tek parti yapıyor. Ne demek tek parti? Yani tek başına iktidara gelecek en büyük parti. Milletin bugün en aşağı yarısı Refah Partili oldu. Ve inşallah dört sene sonra demin de söyledim, milletin yüzde doksanı Refah Partili olacak. Refah Partisi iktidara gelip bütün millete en hayırlı hizmetleri yaptığı zaman herkes Refah Partisi'ne koyacak. Nereden bilip söylüyorum bunu ben? Bak Refah Partisi'nin belediye başkanlığı kazandığı illerde kırk beş elli ile seçimi kazandı. Şimdi orada Refah Partisi'nin oy oranı yüzde seksene çıktı. Oradan bilip söylüyorum. Refah Partisi iktidara gelince bütün Türkiye'de durum aynı olacak. Şimdi söylemek istediğim nedir? Söylemek istediğim şu. Bunlar bittiler. Çareler yok. Yapacak işler de yok. Ne yapıyorlar şimdi görün.
Her gece dördü ve beşi bir araya toplanıyor. Aman yarın Refah Partisi ne yalan uyduralım. Hallerini görün. Söyledikçe de batıyor. Gelmişler İstanbul Belediye Başkanı adayımın bir yerden bir arsa almış. Vay Tayyip Ağa vay. Aman villalar.